Başkan Muhittin Böcek yeniden Gaziantep'te. Karkamış Belediyesi'ni ziyaret eden Başkan Muhittin Böcek vatandaşlarla iftarda bir araya geldi.
Böylesi özel, güzel, hayırlı bir akşamda iftar sofrasında sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. on üçüncü Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda ikinci gün deprem bölgesinde olduk. Bazı göremeyenler oldu, bunu biliyorsunuz. Onlara da üzüldüm. on beş Şubat itibariyle de bana burada Gaziantep'te görev verildi. Nurdağ, İslahiye gibi. Bütün vatandaşlarımıza dertlerine derman olmaya çalıştık. Yaralarımızı hep birlikte sarmaya çalışıyoruz. Katkı koyan, emek veren bütün canlarımıza, dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki önümüzde bir on dört Mayıs var inşallah hep birlikte. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında gençlerimizin geleceğe umutla baktığı, kadınlarımızın yüzünün güldüğü güzel günlere inşallah sizlerle beraber yürüyoruz, yürüyeceğiz ve inşallah baharlar gelecek. Geliyor gelmekte olan.